Yol arkadaşım, yol arkadaşım, yol arkadaşım, yol arkadaşım. Gözün yolda, kulağın yol arkadaşımda olsun.
Evet arkadaşlar, truck'ın içinden çekim yapmıştım size. Görmüş olduğunuz gibi truck'ımızı içeriye bıraktık. Ve trailerımız da orada arkadaşlar. Karşıda görmüş olduğunuz trailer bana ait. Trailer'ı oraya bıraktım. Truck'ı da içeriye aldım ki yağını değiştirsinler diye. kırk beş dakika süreceğini söylediler. Daha sonra da işimiz bitecek. Bu arada ben de store'a gideceğim tabii. İhtiyaç molası verelim. Size yine tırlardan görüntü göstereyim. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit tır. Hepsinin görünüşleri farklı birbirinden. Örneğin şuraya bakalım. Benzin ihtiyaçlarını gideren arkadaşlar da gördüğünüz gibi araba çekenler. Araba çekme işi arkadaşlar bizim işten biraz daha zor. Yani kışın bilhassa yolda falan durduğunuz zaman bunları güzel bağlamanız lazım. Düşürmemeniz lazım. Tabii parası da ona göre fazla. İşin zorluğuna göre parası da tabii ki daha fazla olacak. Açık kasayla e, taşıyanlar var. Yük taşıyanlar. Onlar yüklerini sürekli kontrol etmek zorundalar. Yükleri sağa sola kayarsa onların işi daha zor yolda yolakta. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, store'un içinden videomuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi store'dan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. İhtiyacınız ne varsa. Kulakçıklar, işte boynunuz için yastıklar, film, şarj aletleri. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Store'da her şey mevcut. Duş alabilirsiniz. Biriktirmiş olduğunuz puanlarla aldığınız benzinde e, her seferinde size puan veriyor. Ve onlarla duş alabiliyorsunuz. Kulakçıklar, şarj aletleri, işte araçta bulunması gereken ne varsa, strap dediğimiz yüklediğimiz malları bağladığımız kayışlar.
Kahve, içecek ne varsa hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada da yine oyuncak dahi koymuşlar. Kamera çeşitleri, radyolar, işte elektrik yükselticileri aracınıza bağlayabilirsiniz. Sigara ve çakmak çeşitleri, her türlü her şey. Arabada yemek yapıyorsanız yine buradan ocak alabilirsiniz. Çay pişirmek için alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi araçta bulunması gereken bütün her şey var arkadaşlar. Evet, duş almak için shower yeri, safety yani güvenlik yelekleri, eldivenler, ne ararsanız arkadaşlar. Durduğumuz, benzin aldığımız istasyonların dükkanlarında her şey mevcut. Battaniyeler, yağlar.
Love's Travel Stops, Speedco, and Gemini are now hiring for all positions.
Printer'e ihtiyacınız varsa burada kağıt çıkarabilirsiniz. Yazıcıya ihtiyacınız varsa arkadaşlar, yazıcınız da buradan onların yazısını kullanabilirsiniz. Yazıcısını. Evet, her şey mümkün. Şirkete evrak göndermek istiyorsanız dışarıda mail box'lar var. Ee, postanenin veya işte özel şirketlerin U S P olsun, buralardan içeriye parasını ödeyip şirketinize evrakları gönderebiliyorsunuz. Bazı yerlerde truck wash var. Yani tırağınızı, tırınızı yıkattırabilirsiniz. Bizim tırımız hala içeride. Henüz bitmedi. Evet, arka tarafta da küçük araçların girdiği benzin almak için e, pompalar var. Tır giriş ve çıkışları ayrı arkadaşlar. Normal araçların giriş ve çıkışları ayrı.
Bu firma Lowe's. Evet, biz normalde Lowe's'tan e, şey almıyoruz şu an, benzin almıyoruz ama yağ değişimi için buraya geldik. Benim durduğum tek yer Pilot ve Flying. İkisi aynı şirket. T A diye yine bir şirket var. Yol üzerinde durduğumuz. Evet, sıraya girmişler. Demek ki bütün pompalar şu an dolu. Bazen yoğunluk olabiliyor. Yükünüz ağırsa arkadaşlar, yirmi beş bin pound'u geçmişse e, scale'e girmeniz gerekiyor. Yani kilosunu ölçmeniz gerekiyor. Önde ağırlık çok olmayacak ya da arkada ağırlık çok olmayacak. İkisi birbirini eşitlemesi gerekiyor. Bunu da e, siz training yaparken ilk tıra çıktığınızda size bunu öğretiyorlar. Bu on beş gün, yirmi gün ne kadar süre e, training yaparsanız o zaman içerisinde sizin yanınızdaki arkadaşınız size bunu öğretiyor. Görmüş olduğunuz şu tekerleri, arka tekeri öne ve arkaya oynatıyorsunuz. Yani aslında teker oynamıyor, trailer oynuyor. Trailer'ı ileriye ya da geriye iletiyorsunuz, e, itiyorsunuz. Dediğim gibi yirmi beş bin pound'u geçtikten sonra yük nereye gelmiş ise en arka tekeri oraya getiriyoruz. Ama tabii yasalar gereği e, arka alttaki beşinci deliği geçmememiz gerekiyor. Yani dört, üç, iki, bire getiremiyoruz. E, bazı eyaletlerde bu yasak. E, yani bu yükün ağırlığına göre değişiyor. O tandem ayarı diyorlar buna. Yine bakın bir arkadaş araçları sarmış, araç götürüyor gördüğünüz gibi. Tandem ayarını yapmak zorundasın arkadaşlar. Yani eşit ağırlıkta olacak. Yani eşit dediğim ön taraf diyelim ki otuz iki bin pound ağırlık gelmiş drive axle'e. Ama trailer axle'e diyelim ki yirmi sekiz bin veya bu tam tersi. Sorun yok, devam edebilirsiniz. Ama ikisinden birisi otuz dört bini geçmeyecek arkadaşlar. Drive axle veya trailer axle otuz dört bini geçmeyecek. İkisi de bu yükten az olması lazım. Şu görmüş olduğunuz yer trailer axle diyoruz. Burada görmüş olduğunuz tırın arka tekerlerinde de drive axle diyoruz arkadaşlar. Bu iki tarafa da yük eşit ağırlıkta olmak zorunda. Gördüğünüz gibi şimdi de trailer'ımızı takacağız, birleştireceğiz. Daha sonra da yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Landing gear'ımızı çözeceğiz buradan arkadaşlar. Çıkaracağız. Taktıktan sonra devam edeceğiz. Aracımızda şimdilik bir sorunu yok. Evet, burası arkadaşlar dediğim gibi trailer axle oluyor. En son tekerin ortalıyoruz normalde. Yük neredeyse, ama benim yüküm şu an ağzına kadar, sonuna kadar dolu. Ama benim yüküm yirmi bir bin pound'da. O yüzden yirmi beş bin altında olduğu için ben beşinci deliği arkadaşlar aldım. Buraya bakın, şuradan saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş. Şu görmüş olduğunuz demir parçası pin diyoruz. O beşinci de. Bunun daha altına inemem arkadaşlar. dörde gelemem ya. Bu tarafa böyle soluma doğru gidemem. Çünkü bu bazı state'lerde yasak. Ama geriye doğru tabii çekebilirim. Ben beşinciyi aldım. Bu şekilde gidiyorum. Tekeri en sona dayarsam ne olur arkadaşlar? Tekeri en sona dayar gidersem yolda dönemeçlerde daha zor dönerim veya işte park yaparken daha zor park yaparım. O yüzden beşinci deliği alıp gidiyoruz. Drive Axle dediğimiz yer arkadaşlar, gördüğünüz gibi tırımızın arka tekeri burası oluyor. Buraya da arkadaşlar dediğim gibi otuz dört bin pound'u geçmeyecek. Arka tarafta geçmeyecek. Her ikisinden e, otuz dört binin altında olduğu sürece birisi otuz bin olur, birisi yirmi sekiz bin olur. Sorun yok. Gidebilirsiniz. E, ama dengeli yapabilirseniz daha iyi olur. Şimdi unconnecting diyorlar. Unconnection, unconnection yaptık. Yani çıkardık. Şimdi tekrardan bağlayacağız tırımızı ve devam edeceğiz. Evet. Biz tırımızı bağladıktan sonra görmüş olduğunuz o bir önceki kolla tırı kasasını yere indireceğim. Onu ayağa kaldıracağım ve sonra yola devam edeceğiz. Arkadaşlar yavaş yavaş geriye geliyorum. Her iki aynadan bakarak biraz öne gidip tekrar geleyim. Çünkü konuşmayayım derken birazcık sağ tarafı kaçırdım. Sorun olmaz ama yani kötü girmeyelim. Ses çıkartmadan yavaşçık yavaşçık şivemi sevsinler. Evet. Ne yapalım abi, Ege'liyiz.
Evet, tak diye oturacak şimdi bu. Olabildiğince yavaş gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi taklattık. Şu an oturdu arkadaşlar. Vitesimizi çekiyoruz. Daha sonra orada kollar var. Onu takacağız. Haydi bakalım. Geri geri iniyoruz arkadaşlar. Her zaman tırdan inerken geri geri inmeliyiz.